Geçtiğimiz Mayıs ayında Gümüşsuyu'nda açılan Brieflyart adlı sanat galerisindeyiz. Galerinin yaratıcısı ve yöneticisi Baran Curoğlu'yla Kültürel Aktarımlar adlı sergisini konuşacağız. Kültürel Aktarımlar adlı serginizdeyiz. Hangi fikirle bu sergi oluştu?
Kültürel Aktarımlar sergisi bir yıl önce oluşturulmuş bir sergi. Uzun bir çalışmaya dayanıyor. Ee, küratörümüz Nilgün Yüksel'le birlikte çalıştık bu sergide. Ee, aynı coğrafyada farklı geleneklerden, farklı kültürlerden beslenen, çağdaş eserler üreten sanatçılarımızın eserlerinde geleneğin, kültürün izlerini aradık ve e, bu konseptle bir sergi oluşturduk. Bubi, Hüsamettin Koçan, Meriç Hızal, Onay Akbaş, Şenol Yorozlu, Ali Atmaca, Mustafa Horasan gibi sanatçılarımız bizlerle birlikte oldu.
Bu seçkiyi oluştururken, sanatçıların eserlerini derlerken ne tür temalara dikkat ettiniz? Neye göre eserler seçildi?
Şimdi bir senelik bir süreç dediğim gibi bu serginin hazırlık süreci. Bütün sanatçılar aslında e, küratörümüzün hakim olduğu, daha önce çalıştığı, eserlerini bildiği e, ve üzerine yazılar yazdığı sanatçılar. Her birinin eserlerinde e, kültürel izler, geleneğin izlerini bulabilirsiniz. Örneğin Hüsamettin Koçan'da şamanizmin izlerini baskın bir şekilde görebilirsiniz. Bu bir de e, kafes teması çok ön plandadır. Kafesin önündeki mi arkasındaki mi hapsolmuştur algısı hakimdir. Öteki kavramına çok atıfta bulunur. Yorozlu e, tarihtir aslında. Yorozlu'nun eserlerinde tarihin tarihi bulabilirsiniz. Eserlerinin e, önünden izlediğiniz, gördüğünüzün arkasında, tuvallerin arkasında kullanır zaten. Arkasında da tarihi izler bulabilirsiniz.
Sanatçılar eserlerinde ne tür teknik ve malzemeler kullandı?
Aslında sanatçılar genel olarak bu karmadaki sanatçılar çağdaş eserler üretiyorlar. Birçok teknik var, birçok malzeme kullanılıyor. Hüsamettin Koçan karışık teknik baskın bir şekilde kullanır. Ali Atmaca akrilik yoğun bir şekilde kullanır. Şenol Yorozlu, Onay Akbaş yağlı boyayı kullanır. Heykelde Meriç hocamız var. Meriç hocam da birçok materyali sanat diliyle buluşturmuştur.
Galeriniz daha önceki projeleri nasıldı? Neler yaptınız ve ilk yerleşik alanınız? Daha önceden nasıl bir sisteminiz vardı eserleri sergileme konusunda?
Daha önce aslında online müzayede olarak faaliyet gösteriyorduk. Ee, online müzayedede de biraz farklı bir e, mottoyla çıktık. Sanatçıdan koleksiyonere giden bir söylemle yola çıktık. Çünkü müzayedeler çok kıymetli platformlar. Online ortamda birçok e, sanatseveri e, sanatçıyla buluşturuyor, eserle buluşturuyor. Onları tanıması için aslında ciddi olanaklar yaratıyor. Ya da pandeminin etkileri yavaş yavaş hayatımızda azaldığında e, artık fiziki olarak biz de bir galeride faaliyetlerimize başladık. Sergimiz otuz Haziran'a kadar devam ediyor. Brieflyart fiziki olarak ilk kez Gümüşsuyu'nda sanatseverlere kapılarını açtı, izleyicilerle buluşuyor. Gümüşsuyu'nda Alman Konsolosluğu'nun karşısında aslında çok kolay bir lokasyondayız. İzleyicilerimizi bekliyoruz.